Ne yapıyorsun burada? Cevap versene.
Hiç. Hiçbir şey.
Hiç öyle görünmüyorsun. Nereden geliyorsun?
Hayır. Bahçede dolaşıyordum sadece.
Yine ne haltlar karıştırıyorsun sen?
Ne yapsam suç değil mi? Hep yanlış yapıyorum senin gözünde.
Abi? Zehra? Tartışıyor muydunuz siz? Bu sefer benden kurtuluş yok. Evet, bir cevap bekliyorum.
Ayşe'cim olur mu öyle şey? Sen yanlış anladın. Yani biz tartışmıyorduk.
Ya abi, ben ne gördüğümün farkındayım. Şimdi bana ne olduğunu anlatacak mısınız? Yoksa ben kendim mi öğreneyim?
Şimdi Ayşe'cim şöyle. Ben eve erken geldim.
Ee?
Ben sabah biraz halsizdim de. İşe gitmek istemedi. Ben git dedim ama.
Yani merak ettim, erken geldim.
Ya işinden olma demiştim. İyiyim demiştim.
Abim de orada duramadı ve karısı için geldi, öyle mi?
Hı hı.
Ah abi, ya Zehra sana ne yaptı böyle? Sen ne hale geldiğinin farkında mısın?
Aslında bütün suç benim. Gereksiz yere telaşlandırdım.
Hayır Zehracığım, senin hiçbir suçun yok. Sadece çok fazla seviliyorsun. Hepsi bu.
Ayşe.
İşte benim romantizmden anlamayan abim de aşkını, sevgisini böyle gösteriyor. E ne yapsın? Elinden gelen bu. Ama bu romantik kocalar için küçücük, benim abim için kocaman bir adım. Ya inşallah hep böyle kalırsınız.